Oyun Pınarı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte FFA oynuyoruz ve serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yanımda PP Gamer'dan Emirhan var. Emirhan, hoş geldin.
Hoş buldum. Başlayayım ben de. PvP Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PvP serverında FFA neyi bu? FFA server.
FFA oynuyoruz. Yani direkt FFA PvP.
FFA server. Aynen. PvP server arkadaşlar, herkes tek. Ama biz
Aynen arkadaşlar, bunu hemen şeyin ardından çekiyoruz. Hani 1 vs 1 vs 1 çektik, hemen ardından çekiyoruz.
dur, gitme gitme gitme. Bunu da 1 vs 1'den sonra göreceksiniz arkadaşlar.
Aynen.
Spam yaptı server. Link açıklamadaki linki koyacağım. Samet'in kanal linki de olacak.
Aynı şekilde bende de var.
Herkes tek burada ama ben Samet'le takımım cezalı oynayacağız arkadaşlar. Samet'in ikinci bölümü.
Aynen.
Seri olacak.
Arkadaşlar bu arada aynen seri bu iki günde bir geliyor. Arkadaşlar bu arada biraz kurallardan açıklayayım. Zaten birinci bölümü izleyerek kuralları bulabilirsiniz ama ben yine de anlatacağım izlemeyen arkadaşlarımız için.
Aynen.
Arkadaşlar bu oyunda mesela 3 kere öldük. 3 kere öldüğümüzde bir tokat atıyoruz kendimize. Ama kendi sesimizi, tokat attığımız sesi duymamız lazım.
Aynen.
Hani böyle iki elimizi alkışlar gibi çarpıp da tokat atmış gibi de yok yani, öyle bir şey. Facecam de yok. Biraz büyüsün kanallarımız. Ondan sonra facecam'le olacak.
Aynen. Yüzünüzü görürseniz kanalı bırakırsınız.
Aynen. Arkadaşlar işte 3 kere öldük. Tokat atacağız. 3 kere kendine tokat atan kaybediyor.
<laughs> Bayağı uzun olabilir.
Bu arada sen gel, birlikte atlayalım aşağıya.
Tamam, ben ortadayım. Neredesin?
Gel, arkandayım.
Atla.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gel şuradan gidelim. Bismillahirrahmanirrahim.
3, 2, 1.
Atladım ben oğlum. <laughs> İkimiz şuna dalıyorum ben.
Kanki. Hadi dal. Dal.
Arkadaşlar bir de buradan Gapple çıkıyor. Şeyde Gapple.
Adamlar ölünce. Abi ben bu adamı sabah görmüştüm. Kanki neredesin kanki?
Yanındayım, yanındayım. Çekil çekil, çık çık.
Kanki canım az. Abi gel şu adama dal. Kanki.
Abi oltayla vuruyorum. Abi öldüm. Ha, vurma vurma. Ben kaçıyorum vallahi. Abi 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 bir, ben de birim.
Ben öldüm kanki. Ben bir oldum.
Abi bismillah.
Abi ikimiz de biriz. Ya bu çok kötü bir başlangıç oluyor.
Kanki gel.
Bak ayrılmamamız lazım.
Ya.
İkimiz de aynı adamlara dalacağız.
Abi burada adam yok. Şurada bayağı adam var. Aha Skype'de.
Abi bak ayrılma işte.
Kanki gel şuna da alıyoruz gel. Abi.
Abi oradan herkes atlıyor bak. Buradakilere dalmayalım. Gel gel. Arkacılık yapıyorlar. Gel.
Abi ölmek istemiyorum ya. Sen öl ya.
Abi bak hızlı vuracaksın. Ben sesini duydum ya da duymadım diyeceğim. Öyle çakmadan vurmak yok.
Kanki neredesin?
Kanki ben şu piramidin oradayım. Kanki ölüyorum.
Kanki. Özür dilerim, neredesin?
Arkandayım.
Ah.
Arkandayım kaç.
Kanki.
Adam kaç.
Abi çok az canım kaldı. Allah'ım.
Benim 4 kalp eksik kanki.
Ah biri daha vuruyor.
Kanki alacağım onu. Aldım kanki onu be.
Ah oğlum. Ben ölmeyeceğim. Abi Skype'tan da mesaj geliyor, çok kötü.
Kanki. Onu da öldürdüm kanki.
Kanki kaç sen?
Abi yine öldüm.
2 oldun kanki. Ben de 2 oldum. 2 oldum kanki.
Abi Skype abi Skype'i meşgul alacağım.
Ben de 2 oldum.
Batu falan.
Aynen arkadaşlar, bu arada 2 olduk.
Skype sizden gelmiyor yalnız, benden geliyor şeylerden. Samet ayrı duralım ya, bence takımda olmuyor.
Aynen o karışabiliyor.
Abi. Abi.
Kanki ama videoda görünmemiz lazım.
Ah.
Beni mi yakıyorsun lan sen?
Sen miydin o? Vallahi bilerek olmadı.
Vallahi ben de bilerek vurmadım sana. <laughs> Çaktırmayın.
Gel. Çaktırmayın ne lan?
<laughs> Kanki can gitmiyor zaten. Ne vuruyorsun lan?
Sen de bana vurdun. Oğlum bak git.
Kanki okluyorlar, ben yapmıyorum.
Ha, tamam. Abi şuna dalalım gel. Gel. Gel.
Kanki Golden Apple al.
Benim abi o aldı adam yapılı. Ha üçüncü ölmeyeceğim. Ha abi.
Abi sen topuksan ben de topum ya.
Ah yanıyordum lan. Abi yarım kalp.
Abi bunlar team.
Yarım kalp göz. Vurma. Ah, ya.
Olta atıyorlar kanki.
Abi öldüm. 3 oldu.
Evet. Şimdi bizim Batu'yla hani kendimize kural koyduğumuz bir şey var. Hani sen ölünce ben de ölüyorum ki hani senin yanında aynı anda atlayalım. Şimdi ben öleceğim, bu sayılmayacak, tamam mı?
Abi 3'ünü.
Arkadaşlar bu hani haksızlık değil. Şu anda canım full. Yani canım full, yoksa niye öleyim? Birlikte atlamak amaçlı hani. Öldür beni de kanki. Öldür lan. Öldüm kanki.
Öl gel.
<laughs> Şimdi sesini duymam gerekiyor.
Abi önce sen vur.
Biraz yaklaş mikrofona. Abi benimki sayılmıyor. Ben daha ikiyim.
Abi. Ya abi niye beni çağırdın bu seriye? Bismillah. Allah Allah ya.
Bundan sonra seninle birlikteyiz.
Eş arkadaşların hepsi diyecek bu mallar ne yapıyor? Bismillah.
Cezalı kanki.
Bak dinleyin.
<laughs> Oo, kanki çok ses geldi.
Abi.
İki elli birbirine vurmadın değil mi?
Yo vallahi. Hadi sıra, hadi gidiyor gidiyor.
Abi yalnız çok pis vurdun sen ya.
Gidiyor. Gel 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 sen gel gel. Heh, gel. Vurma lan, şaka yapıyorum oğlum.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Git lan. Üçüncü öleceksin oğlum. Adam öldürüyorsun.
Öldürme, yarım kalp.
<laughs> Seni sen karışma.
Abi ben bunu saymıyorum. Hayır saymıyorum ben bunu. Ay saymıyorum ya. Neyse sen de öl de direkt yanıma gel.
Abi. Yanındayım. Yanımdasın.
Abi bir kez daha öldüysen aynen sen birsin abi. Bir kez daha öldün.
Ben birim. Yo lan bilerek öldüm.
Şimdi sayın sayın.
Bilerek öldüm, bilerek öldüm. Sayma.
Dur bak sus şimdi, sesini kısma.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Geldi mi kanki?
Yok abi ne yalan söyleme. Ses falan duymadım.
Geldi mi?
Duydum tamam. Ben de mikrofondan geliyor sandım onu. <laughs> Abi benimki çok geliyor, senin iki tane tıklatıyorsun lan. Hadi gel abi.
Abi hayır, çünkü benim kulaklık çok şey yapıyor. İstiyorsan bir daha vurayım kanki.
Tamam tamam gidelim, sen kulaklık gidiyorum.
Kulaklık engel açıyor bana.
Aynen.
Zorluk yapıyor.
Gidelim o zamansın. Arkadaşlara tanıtmış oluruz hem. Bak.
Aynen gel kanki. Şimdi 1-1 mi olduk kanki?
Birbirimize vurmak yok ya. Gel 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 gel.
Aynen iki hakkımız var.
Aynen 2 2. Abi şu clean up'ı yaparım ben.
Abi Golden Apple'ı ben aldım yalnız.
Abi onu bana bırakaydın lan. Oğlum iki canım var.
<laughs> Abi
Kendini yaktım abi. Ben kaçıyorum.
ben yakmadım ki.
Ben sana demiyorum ya.
Abi kaçıyor musun sen?
Aha bir oldum.
Abi öldüm.
Sen de mi öldün?
<laughs> Aynen bir oldum.
Gel şuradan gidelim kanki. Abi ölüyoruz lan hep. Böyle görüyorsunuz serverda. Bunda 20 tane ok veriyor. FFA'da 4 tane. Oğlum niye kılıçla vuruyorsun?
FFA değil. O 1 vs 1.
Ha.
Bu FFA.
Ve abi vurma la. Biz dostuz.
Yok ya, şimdi mi geldi aklına dostluğumuz? Bay Kral Emir. Kanki o okları ben alıyorum yalnız, haberin olsun. Kanki tam yarım kalp. Yarım kalp.
Abi benim de yarım kalp. Ya ne yapıyorsun ya? Abi bir daha acımayacağım. Neredesin lan?
<laughs> Arkadaşlar biz adam öldüremiyoruz.
Abi ne?
Kendimizi öldürüyoruz. Tamam senin iki oldun bu arada ben. Yok tam ben de öleceğim.
Ben saymam onu.
Tamam ben de öleceğim.
Ben seni yok abi.
İkimiz kapışacağız, tamam mı?
Yok. Haksızlık yaptığın için. Görüyorsunuz arkadaşlar. Samet böyle biri.
Kanki lag var şu an bende.
PvP'nizi geliştirmek istiyorsanız buraya gelin arkadaşlar.
Aynen gel bu arada o sayılmıyor arkadaşlar, bir şaka yaptım Emirhan'a. Neredesin? Öldürürsen sayılmıyor bak.
Niye abi, senin sayılı değil.
Rek attım. Hayır sayılmadı o. Ben öldüm. 2 oldum bu arada. Yok.
Ben ölüyorum ölüyorum gel. Öldürün lan beni. Öldürün beni.
Kanki niye ölüyorsun? Hayır ben tokat atmıyorum ki. O sayılır bak.
Ne la?
Şimdi öldüğünde sayılır bak.
Sayılmaz abi. Ben
Abi ben tokat vurmuyorum ki. Bana ne, 2 oluyorsun o zaman. Yok sen 3 oldun.
burada buluşacağız. Zaten senin yüzüne zaten ikiyim. Gel gel gidiyoruz, gel gel gidiyoruz.
Abi 3. Abi benim yaptığım sayılmıyor. Sen şu anda 2 oldun.
Gel gel. Abi ben karışmam, gel gel gel. Gel.
Niye öldürüyorsun lan sen beni?
Nasıl ya?
<laughs> Kanki ben de öldüm.
Abi iki oldum.
Ne 2 oldun lan, kaç saattir 2 oluyorsun? Hayır biz bu sayılmıyor.
Kim lan? Sen öldün.
Ödeştik. Bu sayılmıyor.
Tamam sen gel buraya, gel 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 tamam gel.
Hayır sayılmıyor kanki, yapma bak tamam.
Gel. Gel abi gel. Yok öldürmeyecektin.
Hayır kanki yapma. Tamam özür dilerim.
Tamam ikimiz de ikiyiz. Adama dalacağız gel.
Zaten beni adam öldürdü, ondan ikiyim ben. Kanki ben adama rek attım şu anda, bir tane adama. Kestim kanki.
Yapılı alamadım. Abi şu bizi hep öldürüyor ya.
Abi yandım. Abi ortalık karıştı. Abi sen bana geçiriyorsun. Canımı yakıyorsun.
Abi öldüm. 3 oldum.
Vallahi mı?
Vallahi.
Yanına geliyorum şu anda. Bekle öleceğim. Ben sizi tokat atmayacaksın sakın.
Hayır.
Öldüm kanki.
Arkandayım.
Vur.
Dırırın. Vuruyorum. Bismillah.
3, 2, 1.
<laughs>
Hep senin yüzüne. Abi hep senin yüzüne.
Abi sen iki oldun bu arada. Ben kendime vurmamam gerekiyor. Ne biçim vuruyorsun lan sen?
Abi sana çok yankılı geliyor. At Kortlas öldün oğlum.
Beni öldürme sakın. Abi adam, abi beni öldürmesene. Abi ne oluyor be?
Ben
Ben kaynadım arada.
öldün öldün öldün. 3 3 3 3 oldun.
Gel yanıma. Abi arada kaynadım ama ben ya.
Vur bana, vur bana. Vur bana no hack. Tamam. Ben de geldim. Üstünü çıkart bakayım, senin ölüşünü izleyeceğim.
Bu arada arkadaşlar Emirhan'ın hesabıyla girdim.
Aynen, hadi bakayım.
Kanki ben bir mikrofon çıkartıyorum. Şey kulaklığı çıkartıyorum hani şey olmasın, haksızlık olmasın diye. Ses sesini duyamayacağım yani.
Tamam. Tamam.
3, 2, 1.
Ah, <laughs> iki vurdum.
Geldi mi kanki?
Geldi geldi. Gidelim. Giy üstleri. Ya da üstsüz gideceğim.
Yok kanki ben o kadar yürek yemedim. 2-2'yiz bu arada, gel.
Tam birbirimize vurmak yok. Gel, atladım ben.
Aynen kanki. Gel bak böyle biz çok olan adamlara değil yani.
Ve uzak duralım.
Bir de aşağı atladık mı yeni doğan herkes oraya doğru dalıyor. Gel kanki tek birisini yakalayalım.
Gel gel gel.
Sıkıştıralım kanki.
Arkamızda.
Abi sen benden habersiz gitme.
Tamam gel gel.
Gel onu öldüreceğiz gel.
Piramidde bayağı kişi var.
Gel abi onu öldüreceğiz.
Uf, yapıl alamadım. Kanki sen misin? Değilsin. Ana satayım. Uçtum lan. Kanki.
Abi ben rek yedim yalnız, kaçıyorum şu anda.
Öldün öldün değil mi? Öldün.
Ölmedim.
Şu arkandayım.
Kanki hadi gel, rek yedim ben.
Bug'da kaldım yalnız.
Bu arada lag var. Yok lan herkeste lag var. Şu an ben birden ölürsem arkadaşlar açınca bu sayılmaz.
Abi yok. Tamam.
İki kalbim var lan.
Ben vurdum sana.
Abi sen tam bir... Abi bir de bana ok sıkıyorlar lan.
Evet. Ok prosu, ok prosu. Abi abi lag'a bak. Kimsin lan sen? Artistliğin kime? Velet. Gavur.
Kanki dalayım mı ona?
Abi dalsana. Manyak.
Abi az kalbim var ve ben kestim.
Tamam. Kesmek önemli değil, ölmemek önemli.
Gapple da ben kes. Aldım kanki Gapple. Kaple.
Uçurduk, piramite gel kanki.
Kanki gel oralara hiç bulaşmayalım. Bence piramidin üstünden okçuluk yapalım.
Şuna da alacağım. Aha.
Arkadaşlar bu arada ben yeni serilere başlayacağım. Yani çok şey değil, yakın bir zamanda başlayacağım serilere. Kanki sana vurmadım ama
İki kalp.
keseceğim. Adamım, öldüm.
Sen de mi öldün?
Bir kalp, bir, şimdi bir olduk değil mi? İki mi olduk?
Bir, ikimiz de biriz.
Aa, abi.
Abi. Tehlikenin farkında mısın?
Gel kanki şuna dalalım.
Bir daha bana söyleme bu oyunu oynayalım diye. Ah!
Abi bundan sonra seri.
Ananı ah! Üç, abi git lan.
<laughs>
Pezevenk.
Bu arada ben bundan sonra hep Emirhan'la gelebilir video. Abi rake attı, ben de ölüyorum. Abi iki kalp. Seninle buluşmamız lazım acil. Arkadaşlar bu arada büyük bir ihtimal Emirhan'la gelecek seri. Abi öldüm ya.
Aynen ben iyi 2-2. Abi ölmeyeceğim. Vallahi ölmeyeceğim.
Abi sen tek takılıyorsun ha.
Git yanımdan git. Git yavur. Yavur. Ha, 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 git, git oğlum, gözünü seveyim git. Git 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 lan gel. Gelme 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 gelme. 3 olmayacağım git.
Abi bir adam da bana takmış yalnız ya. Herhal benim peşimde herhal. Sen gel, sen gel.
Abi şakasında kaldım. Abi. Git lan, senin işim yok, git.
Kanki yarım kalp. Kanki ben tokat zamanı geldi benim.
Vallahi de o yendim. Oyun benim. Oyun GG.
Hayır. Kanki ikinci vuruşumuz değil miydi bu?
Vur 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 vur.
İkinci vuruşumuz değil miydi bu?
2 değildi 3'te he, hemen çevirme.
<laughs> Vuruyorum, sus.
3'te hemen çevirme. Tamam geldim hadi. Yendim bu arada beyler. Geldim ben.
Ya o bir seferlik olacak bir iş Emirhan. Ben daha sonradan yeneceğim.
Tabi. Geldim nerede? At kort.
Şöyle ben üstümü de çıkartayım. Atıyorum tokatı, sessiz ol.
Hadi.
Geldi mi kanki?
İyi vur, iyi vur. İyi vur, iyi vur.
Geldi mi kanki?
Tamam, iyi geldi. <laughs> Beyler gördüğünüz gibi yendim. Yendim.
Arkadaşlar o tek olacak bir şey. Gel lan bir de zırhsız atlayalım.
Yok lan git, yendim işte.
Gel gel. Hayır bu sayılmayacak kanki, gel.
Tam sayılmasın da video uzuyor kanki ya. Şimdi benim upload zor oluyor.
Aynen kanki, benimki de.
Neyse. Beyler videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kes birleştirirsin.
Aynen arkadaşlar, bu arada benim kanalımda çekiliş var, katılmayı unutmayın.
Aynen. Samet'in kanalında link de vereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir FFA serverını daha tanıttık. Aynı, zaten PvP server ile aynı server. 4 tane var. Skywars da var. Neyse beyler, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Hoşça kalın ve bay bay.
Hoşçakalın.